Günümüzde tıp ve diş hekimliği alanındaki teknolojik ilerlemeler insanların yaşam kalitesini artırmak için birçok fırsat sunmaktadır. Bu fırsatlardan biri de implant teknolojisidir. İmplantlar, kaybedilen veya hasar gören dişleri yerine koymak için kullanılan kalıcı ve güvenilir bir çözümdür. Doğal ve estetik görünüm. İmplantlar, yapay dişler yerine doğal dişlerin işlevselliğini ve görünümünü geri kazandırmada mükemmel bir seçenektir. İmplantlar, gerçek dişler gibi hissedilir ve görünür. Renkleri ve şekilleri diğer dişlerinizle uyumlu bir şekilde tasarlanabilir. Bu sayede gülüşünüzde doğal ve estetik bir görünüm elde etmeniz mümkün olur. Konuşma ve yemek yeme yeteneğini iyileştirir. Eksik dişler, konuşma ve yemek yeme yeteneğini olumsuz etkileyebilir. İmplantlar, eksik dişlerin yerine geçerek ağız yapısını düzgün bir şekilde destekler ve bu sorunların üstesinden gelmenize yardımcı olur. İmplantlarla birlikte net bir şekilde konuşma ve çiğneme fonksiyonlarınızı geri kazanabilirsiniz. Kemik sağlığını destekler. Eksik dişlerin yerine implantlar konulduğunda çene kemiği üzerindeki baskı ve uyarılar devam eder. Bu, çene kemiğinin sağlıklı kalmasını ve erimesini önlemeye yardımcı olur. Ayrıca implantlar çene kemiğinin doğal büyümesini destekleyebilir ve diş etlerinin sağlıklı kalmasını sağlar. Dayanıklı ve uzun ömürlüdür. İmplantlar doğru bir şekilde yerleştirildiğinde uzun ömürlü olabilir. İyi bir bakım ve düzenli kontrollerle implantlarınızın ömürleri artırılabilir. Diğer diş protezlerine kıyasla daha dayanıklı ve güvenilirdirler. Bu, implantların uzun vadede maliyet etkin bir çözüm olduğu anlamına gelir. Komşu dişleri etkilemez. Diğer diş tedavi seçeneklerine kıyasla implantlar, komşu dişlere herhangi bir zarar vermeden eksik dişleri yerine koymak için kullanılabilir. Komşu dişlerin kesilmemesi veya özgün yapılarının bozulmaması implantların tercih edilme nedenlerinden biridir. Kendine güveni artırır. Eksik dişler insanların kendine olan güvenini olumsuz etkileyebilir. İmplantlar, eksik dişlerin yerine geçerek estetik ve işlevsel bir çözüm sunar. Yeniden doğal bir gülümsemeyle güvenli bir şekilde konuşma, gülme ve günlük aktivitelere katılma yeteneğinizi geri kazanmanızı sağlar. Bu da kişinin kendine güvenini artırır. İmplant teknolojisi, eksik dişlerin yerine konulmasında mükemmel bir seçenektir. Doğal görünümü, işlevselliği ve uzun ömürlülüğü ile implantlar, birçok kişi için ideal bir diş tedavisi yöntemidir. İmplantlar, kişinin yaşam kalitesini artırır, kemik sağlığını destekler, komşu dişlere zarar vermez ve kendine güveni yükseltir. Bu nedenle implant teknolojisinin kullanımının yaygınlaşmasıyla birlikte insanlar sağlıklı ve mutlu bir gülümsemeye kavuşmak için yeni bir geleceğe adım atabilirler.